Günaydın. Ee, ben sekiz sekiz buçuk gibi uyandım. Sa- şu an saat dokuz buçuk. Bakayım. Oo, biraz taştı. Oo, bayağı ısınmış. Şimdi bunu ormanın içine asacağım. Orada duş alacağım. Bir şey diyeyim mi? Sabah güneşi suyu hiç ısıtmamış. Buz gibi suyla acı çekerek duş aldım. Ama olsun var ya, şu an pamuk gibiyim ya. Çok iyiyim ya. Vallahi çok iyiyim şu anda. Oh. Bu kamp duşumu bir kere daha en iyi ekipmanım ilan ediyorum. Ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Yıkmacı oynuyor.
Ne oynuyorsunuz?
Yıkmacı oynuyor.
Ha. Ama şey yapmayın hayvana, bak yazıktır. Bak hayvana yazık ama öyle yapmayın. Bak. Bak sevimli bir şey. Yavru mu bu şimdi? Ha, kaç yaşında?
Yes.
Bir yaşında mı? Ha, iyi bakalım. Siz bu yaylada mısınız? İyi bakalım. Siz mi gidiyorsunuz hayvanlara?
Evet.
Ha, çok iyi. İyi bakalım. Anneniz babanız?
Onlar aşağıda evde.
Ha, iyi bakalım.
Annem ineklerin yanında, babam da evde.
Ha, inek de var sizin.
Hı hı.
Kaç tane koyun var?
yetmiş altı.
yetmiş altı tane koyun var. Burada yetmiş altı tane mi var şimdi? Şey kaç tane var? İnek kaç tane var?
İnek otuza yakın.
Hmm. Ayrı ayrı yerlerde mi gidiyorsunuz?
Annem o kadar gidiyor, ben burada.
Ha, şu yukarıdan ne yani? Ha, orada başka yayla mı var?
Orada yayla yok, böyle bir çimen var.
Ormanın içinde. Ha.
Yok, onun içinde değil, o yoldan çıkınca küçük bir çimen.
Ha, şu yukarıda hemen. Ha.
Şurada bir çimen daha var.
Ha, evet evet orayı gördüm dün gelirken. İyi bakalım. Şimdi buradan Güney Yayla'ya mı gidiliyor?
Aha.
Orada ev falan var mı? Yerleşim var mı?
Var, köy var orada.
Ha. İyi bakalım. Oradan Sinekli Yayla'ya gidiliyor değil mi öyle?
Bilmiyorum.
Bilmiyor mu? İyi bakalım.
Orada adamlar çok ya. Sorarsın.
Tamam oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Babam da Çamlıyayla'ya gitti.
He?
Çamlıyayla'ya gitti o.
He. Siz dün gelmiştiniz değil mi odun kes? Sizdiniz değil mi? İyi bakalım oldu.
Ben traktöre gittim işte.
He. Traktörü kullanabiliyor musun sen? Vay be, süper.
Ben de bekliyorum.
Kullanıyor musun? Süper valla.
Ben babamın kucağında kullanmıyorum.
He. Kaç yaşındasın sen?
Ben on bir.
on bir yaşındasın. İyi bakalım. Süper.
Ben eskiden bizim evlerin oradan buraya kadar traktör sürmüştüm.
He. Sen kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşındasın. Traktör kullanıyorsun. Vay be.
Araba kullanıyorsunuz mu?
Ben araba kullanıyorum.
<laughs> İyi bakalım. <laughs>
<laughs> Ben de kullanmayı öğrenirim.
He, sen de mi öğreneceksin? İyi bakalım. Oldu, hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. İsim neydi size? Mert.
Mağara.
Muharrem. Yani Mücahit benim de. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi çadırımı, çantamı, her şeyimi topladım. Yola çıkıyorum. Ee, sekizde kalkmıştım ama duşmuş alıyorum derken saat on bir oldu. Bayağı geç oldu ama yapacak bir şey yok. Bugün yolum da çok uzun değil ama. Şimdi önce ben Sinekli Yayla'ya gideceğim. Sinekli Yayla'dan Abant'a gideceğim. Ee, şuradan direkt Sinekli Yayla'ya giden bir yol var aslında. Ama şu yoldan doğru gidersem yolumu maksimum bir iki kilometre uzatarak Güney Yayla diye bir yere uğrayarak tekrar Sinekli Yayla'ya geçebiliyorum. Yani bu iki yol ileride birleşiyor ama Güney Yayla'dan sonra birleşiyor. Ben Güney Yayla'yı da göreyim dedim. Şimdi şöyle yürüyorum. Şimdi Güney Yayla'ya geçtim. Sinekli Yayla'ya doğru gidiyorum. Güney Yayla Koca Yayla'ya bayağı bir yakınmış. Aralarındaki o yol da böyle araç yolu değil zaten. Patika yol gibi bir şey. Oradan anca traktör gider yani. Normal araç gidemez. Keyifli bir yürüyüş. Yakın birbirine. Şimdi böyle Sinekli Yayla'ya doğru gidiyorum. Koca Yayla bin dört yüz elli rakımdaydı. Ben şu anda bin altı yüz rakımdayım. bin yedi yüz rakımdan geçip bin dört yüz elliye düşeceğim. Sinekli Yayla bin dört yüz elli rakımda. Sonra da Abant'a ineceğim. Abant da bin üç yüz rakımda. Yani bugün bin dört yüz elliden bin yedi yüze toplam iki yüz elli rakım tırmanmış olacağım. Sonra da bin yedi yüzden bin üç yüze dört yüz rakım düşeceğim. Yani bugün inişler tırmanışlardan daha fazla. Bugün rahat bir yol yürüyeceğim. Ama şu an tırmanış kısmındayım. Biraz terledim. Şöyle bir yoldan gidiyorum. Bugün böyle bayağı orman yolundan ilerliyorum ya. Gayet güzel yani. Buradan ne araba ne insan hiçbir şey geçmiyor. Bayağı tek başımayım yani.
Evet, sonunda Kocayayla'dan gelen yolla birleştik. Şimdi şöyle Sinekli Yayla'ya doğru devam. Vallahi şu sağ ayağım ağrıyor. Biraz fazla zorladım galiba. İnşallah arıza çıkarmaz. Abant'a insem orada dinleneceğim biraz. Bir gün falan kalmayı düşünüyorum. İnşallah ücretsiz kamp yapacak yer bulurum orada ya. Bir de derlerse burada kamp yasak falan. Çıldırırım o zaman. Abant'la Sinekli Yayla'nın yol ayrımına geldik. Şimdi şuradan şöyle direkt gittiğim zaman burası direkt Abant'a iniyor. Şu yolda Sinekli Yayla'ya gidiyor. Ama ileriden Sinekli Yayla'dan doğru Abant'a inilecek bir yol da var. Ben buradan doğru gideceğim. Hem Sinekli Yayla'yı görmüş olacağım hem de oradan Abant'a ineceğim. Biraz yolu uzatacağız ama bence değer yani. Kolay gelsin. Ben az önce yanlış yola girdim. Şu yol böyle çok kullanılmış ya. Buradan kaptırdım, indim aşağı. Sonra aşağıda yol ayrımına denk geldim. Yol ayrımında sola doğru döndüm. Biraz gittim. Sonra aklıma haritaya bakmak geldi. Belki yanlış yere gidiyorumdur diye. Haritaya bir baktım, apayrı bir yerdeyim. Sonra ormanın içine dön Allah dön, dön Allah dön. Sonunda bu yolu bulabildim. Ya vallahi Allah'tan orada yol ayrımı vardı. Yol ayrımı olmasa ben daha dümdüz gidecektim aşağıya doğru. Yol ayrımı sayesinde yanlış yolda olduğumu fark ettim. Ve çok da uzaklaşmamışım Allah'tan. Yoksa bayağı bir yol tırmanmam gerekebilirdi yani.
Evet, sonunda geldik Sinekli Yayla'ya. Şimdi ben şurada bir yerde otururum. Bir şeyler yerim, biraz dinlenirim. Sonra Abant'a inerim. Abi havada yavaş yavaş bulutlar toplanmaya başladı bir. Kararıyor. Şu tarafa doğru toplandı bulutlar. Bir kararıyor. Hayra alamet değil ama hadi bakalım. İnşallah yağışa yakalanmayız yine. Abi bak evler güzel burada. Tek sıkıntı dışını biraz saçla kaplamışlar. O çok hoş durmuyor. Ama güzel yani, böyle balkonlu balkonlu. Ee, şu aşağı doğru bir düzlük var orada ama ben bir haritaya bakayım da ona göre Abant'a giden yol üstünde bir yer bulayım. Orada oturayım şimdi. Aşağı inerim. Yukarı çıkmak gerekir tekrar. Oo, hiç halim yok vallahi. Benim Abant'a giden yol böyle aşağıdan geçiyormuş. Ben de oraya doğru yürüyorum. Aşağıda düz alanlar görülüyor, böyle oturup bir şeyler yiyebileceğim. Oraya doğru iniyorum. İnşallah çeşme de vardır. Şöyle devam ediyorum.
Tek başına mısın burada?
Evet.
Korkmuyor musun?
Yo, niye korkayım ki?
Ayılar var. Canavar var. Nereden geldin buraya?
Bugün Kocayayla'dan geldim. İki gün önce o da yerinden çıktım yola. Yürüyorum üç gündür.
Memleket nere?
Kastamonu abi.
Kastamonu'dan işte gezme geliyor. Ay maşallah.
Ben Türkiye turundayım ya.
Ha, iyi.
Siz bu yayladan mısınız abi?
Ha?
Bu yayladan mısınız, pikniğe mi geldiniz?
Gelden derim de ben e, kaynaştım.
Anladım. Az önce ben burada yemek yerken şuradan doğru bir tane abi geçti. Bana işte bir şeyler sordu. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, tek misin falan diye. Ben de söyledim. Sonra şu ileride kamp yapan birisi varmış. Bir tane abi varmış. Ona söylemiş. Tek başına yürüyüş yapan birisi var aşağıda, yemek yiyor falan diye. O adam da geldi. Dedi ki sıcak suyun falan yoksa kahve ikram edeyim sana dedi. Olur abi dedim. <laughs> Ben de hiç kaçırmam zaten böyle şeyleri. Şimdi onun yanına gidiyorum. Muhabbet edeceğiz biraz.
Yapalım.
Masa bar yapmıştım.
<laughs>
Merhaba abi.
Abicim şöyle bir kenara indir şeyleri,
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
yüklerini.
Tamamdır.
Her şey çekiyor
Bu
Orası ben kaçıyorum.
mu?
kayıtta kalsa sıkıntı olur mu sizin için?
Hiç sıkıntı yok.
Tamamdır.
Efendim?
Ben kaçayım, hadi görüşürüz.
Peki gidiyor musunuz?
Hadi gidelim abi, hadi Allah'ım sana.
Oldu kardeşim. Siz yalnız mısınız?
Evet, ben tekim.
Nereden?
Ben normalde Kardüz Yaylası'ndan başlayacaktım. Oraya çıktım, yağışa yakalandım. Arkadaşlarla...
E, geçen ben bir Instagram'da mı Facebook'ta mı ne bir şey gördüm. Siz, sen miydin yoksa? Yağmura yakalandım işte şu kadar yürüyecektim. Day- yanıma bir dayı geldi.
Evet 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 ben bendim bendim bendim.
Sen miydin o? Hadi canım.
<laughs>
İşte camiye gel işte orada kalırsın falan filan gibi bir kendin yazdın herhalde yazı.
Aynen aynen. Tam evet evet kendim yazdım.
Facebook'ta mı Instagram'da mı?
Instagram'da paylaştım onu.
He ben e, şey yaptım onu. Ben de Instagram'da yani fena değilimdir yani.
Ha. <laughs>
Old Volt Nature, Yaşlı Kurt Doğada diye bir sayfam var.
Ha. Sizin bayağı zaten teşkilatlısınız belli.
Yok ben e, şimdi bu arkadaş Avrupa'dan gelir.
<laughs>
Her sene burada bir ay iki ay kalır o.
Evet.
E, ben de geçen yıl tanıştım kendisiyle.
Hmm.
Yani şeydir burada. E, hastadır yani bu işleri. Onun için e, o görmüş beni. Ben orada fotoğraf çekiyordum.
Ha.
Ben ta Abant'ın üstünde vericiler var ya, oraya gittim bugün, oradaydım.
Evet.
Fotoğraf falan çektim.
Evet.
E, dönüşüm de buradan. Ben giderken sabah ormanın içinden gittim.
Evet.
Dönüşüm buradan oldu.
Ha.
E, tesadüf Orhan kardeşim de <laughs> beni tripod'dan tanımış. <laughs>
Peki. İşte
Kardüz macerası ne oldu?
ben Kardüz'e yürüyerek çıktım bu güzel dereden. Yolda yok.
Araç falan yok mu sizde? E, yayan gidiyorsun.
Evet.
Buraya da yayan mı geldiniz?
Evet. Oda yerinden geldim buraya. İki gündür oda yerinden yürüyorum buraya.
O da yeri daha Torkul, Torkul'dan da öte o da
Şimdi bu- bundan sonra
İsmin neydi
yeri.
evet, Torkul'dan sekiz kilometre ileride.
birader? İsmin neydi kardeşim?
Mücahit.
Mücahit.
Evet.
Mücahit. Benim Hüseyin.
Ee, kahveyi nasıl içersin?
Memnun oldum. Hiç fark etmez.
İkisi bir arada var, üçü bir arada var, sade var.
Tamam, üçü bir arada olsun.
E, şey ne kadar? Zamanın ne kadar?
Ben Türkiye turundayım şu anda. Zaman sınırlamam yok. Öyle geziyorum yani.
He, yalnız takılıyorsun.
Evet. Ben şimdiye kadar on kilometre yürüdüm bugün. dört kilometre daha yürüyeceğim. dört kilometre daha yürüyeceğim. Ee, toplam on dört kilometre yürümüş olacağım bugün. Şimdi yani dört kilometrelik yolum kaldı. Biz bir buçuk saattir falan oturuyoruz. Saat beş buçuk oldu şu anda. Bakalım altı buçuğa kadar falan oraya varabilirsem Abant'a. Orada çadırımı kurarım güzel bir yere. Kampımı yaparım. Yasak falan diyorlar da bakacağız işte, umarım Genelde kuruyorum ben böyle yasak dedikleri yerlere de. Gideceğiz, bakacağız işte, şansımızı deneyeceğiz. Ama orada kuramasam bile yakınında iki tane yayla var. Şimdi adın isimlerini unuttum yaylaların. O yaylalara giderim en kötü, orada kurarım yani. Her türlü yolumu bulurum yani, sıkıntı yok. Şöyle bir yoldan gidiyorum. Yol bayağı keyifli ya, güzel. Ya bugün yürüdüğüm yollar komple çok keyifliydi ya. Çünkü genellikle orman içi yollardı, böyle araç yolu değildi. Bayağı keyifliydi bugün. Bugün ilk defa böyle bir araç yolundan yürüyorum. İşlek bir yoldan yani. Ama burası da keyifli. Manzarası falan, yol gayet güzel yani, iyi. Selamlar herkese. Ben son videoda Abant'a gelmiştim. Burada kamp yapacağımı söylemiştim. Şurada kampımı yaptım ben. Herhangi bir sorun olmadı. Şimdi önümüzdeki hafta bayram var ve ben bayramı ailemle birlikte geçireceğim. Hafta sonu ailemin yanına gideceğim. Bugün de günlerden çarşamba. Ee, şimdi benim toplamda bugünle beraber üç günüm var. Bugün, Perşembe ve Cuma. Şimdi ben bu üç günü buranın yakınlarındaki yaylalarda geçirmeye karar verdim. Buraya çok yakın iki üç kilometre mesafede Samat Yaylası ve Bulanık Yayla diye iki tane yayla var. Oralarda geçirmeye karar verdim. Çünkü önceki videoda da söylemiştim, ayağımda ufak bir sıkıntı var. Eğer bu yüklerle yürümeye devam edersem bu sıkıntı artabilir ve bir probleme dönüşebilir. O yüzden hafta sonuna kadar orada geçirip hafta sonunda ailemin yanına gideceğim. Ee, şimdi benim ekmeğim azaldı. Ekmek almam lazım. Ben çantalarımı toplayacağım. Abant'ın içerisinde şöyle bir yürüyüşe çıkacağım. Burada ekmek alabileceğim bir yer bulabilirsem direkt yaylalara geçip orada kamp yapacağım. Eğer ekmek alacak bir yer bulamazsam burada çarşıya bir yere gitmem gerekecek. Belki Bolu'ya gitmem gerekebilir. Yani şu an o ekmek problemine bir çözüm üretmem lazım. Çantalarımı toplayıp ona bir çözüm bulacağım. Sonra da yaylalara geçip kamp yapacağım orada. Ben şimdi şu çantayı burada bıraktım. Değerli eşyalarımı küçük çantaya aldım. Şimdi gölün etrafında yürüyüşe çıkıyorum. Aynı zamanda alışveriş yapabileceğim bir yer var mı diye bakacağım. Büyük ihtimalle yok gibi geliyor.
Ee, bu arada ben kahvaltılığımın da kalmadığını fark ettim. Ee, diğer normal yemeğim de az kalmış. İki gün yetmeyebilir. Hatta üç gün bugünle beraber üç gün yetmeyebilir. Yani galiba benim Bolu'ya inmem gerekecek. Market olacağını sanmıyorum. E, ön, ek, sadece ekmek olsaydı ekmek büyük ihtimalle bulabilirdim buradan bir yerden. Ama bana yiyecek de lazım. Yani kahvaltılık ve yemek de lazım. Onları burada bulabileceğimi sanmıyorum. O yüzden galiba Bolu merkeze inmem gerekecek. Şöyle iniyorum bakalım. Abi göl o kadar güzel görünüyor ki. Şöyle şuradan bir inip göle bakıp öyle geçeceğim diğer tarafa. Hop hop hop. Üf, burası bayağı güzelmiş ya. Üf be, çok iyi ya. Ben iki bin on yedi ya da iki bin on sekiz yılında şu, şu tepelerden doğru şöyle geçip tam şu tepeye tırmanıp oradan aşağı inmiştim ama kış aylarıydı. Pek buranın o keyfini çıkaramamıştık o zaman. Çok yorucu bir yolculuktu yani. Neyse, şimdi işimize devam edelim, sonra gezeriz buraları. Ben şuraya sordum var mı burada market diye. Yok dedi, zaten şurada da yazmıyor, yokmuş. Ben çarşıya doğru otostop çekeceğim. Bolu merkeze doğru bir alışveriş yapıp geri döneceğim. Vallahi en sağlamı o ya, başka türlü çözülmeyecek yani bu.
Bir de deneyimlemek lazım. Yani gençken birçok işi girip çıkıp deneyimlemek lazım.
Evet. Evet, evet.
Yani şeyi de
Gençlik aslında biraz işte e, dağıtıp toplama süreci biraz aslında.
tabii aynen.
Dağıtıp dağıtıp toplamak gerekiyor biraz.
Deniyorsun.
Evet.
Deniyorsun. Her şeyi deniyorsun. Bu mu benim için uygun? Bu mu benim için doğru?
Evet.
Çünkü yani bir başkasının tecrübesini öğren illaki. Herkesi dinle ama ne yapacağına sen tek başına karar ver.
Evet. Evet ama çünkü bir başkasıyla benim yeteneklerim aynı değil. Yaşadığım hayat aynı değil.
Kesinlikle. Aynen öyle.
E, Bir başkasının çok iyi bir satış yeteneği var.
Beklentileri değil.
O ona göre bir şey yapıyor.
Yani
Benim farklı yeteneklerim var. Bir başkasının sanatsal yetenekleri var.
kesinlikle.
Yani herkesin kendine göre becerileri, hayattan beklentileri, iletişim kurma biçimleri bile çok etkili aslında böyle şeylerde.
Kesinlikle.
Burası Abant'tan Bolu'ya giderken yol üstünde bir yer. Ee, ben az önce şuradan alışverişimi yaptım. Şimdi yolun karşısına geçiyorum. Tekrar Abant'a doğru otostop çekeceğim.
Haydi bakalım. Ben geldim tekrar gölün oraya. Şimdi çantanın olduğu yere gidiyorum. İnşallah bir şey olmamıştır. Çanta olduğu gibi duruyor. Hiçbir sıkıntı yok. Vallahi buradan onda çıkmış olsam en geç o da. Hatta belki de dokuz dokuz buçukta falan çıktım belki de. Şu an saat bire geliyor. Yani üç dört saattir ben burada yokum. Çantaya hiçbir şey olmamış. Şimdi üç gün için neler aldığımı göstereyim. E, şöyle iki tane lavaş aldım. Sürekli lavaş almamın sebebi çantada az yer kaplıyor, geç bozuluyor ve daha doyurucu. E, şöyle kahvaltı için domates, biber ve krem peynir aldım. Daha doğrusu labne. Sonra böyle kuru fasulye aldım birkaç tane. Çantamda da barbunya pilaki var. Böyle. Yani bunları aldım. Şimdi baktım ben haritaya. Samat Yaylası buradan bir buçuk kilometreymiş. Bulanık Yayla'da üç buçuk kilometreymiş. Şimdi ben önce Samat Yaylası'na gideceğim. Orada uygun bir yer bulabilirsem orada kuracağım kampı. Bulamazsam da Bulanık Yayla'ya geçeceğim. O iki yayladan birinde çadır kuracağım. Şimdi toplanıp oraya doğru gidiyorum. Evet, yüklendim çantalarımı, gidiyorum şimdi. Abi şuranın pisliğine bakar mısınız ya? İnanılmaz derecede çöp var burada. Öyle böyle değil yani. Oh. Bir de abi burada inanılmaz sinek var ya. Göl var ya. Dünden beri her yerimi ısırdı sinekler. Böyle bir şey yok. Oturamadım ya. Çadırın içine kaçtım yani. Dışarıda oturamadım burada. Çok fenaydı.
Ben Samat Yaylası'nda şöyle bir yer buldum. Çadır kurulacak. Yayla şu tarafta. Bulanık Yaylası'na da şöyle gidiliyor, şu yoldan doğru. Yani burası yaylanın çıkışı gibi bir yer. Şöyle bir yere kuracağım çadırı. Şurada ateş yakılacak yerler de var. Şurası da var, şurası da var. Şurada su da var. Gayet güzel bir yer yani. Ben burayı sevdim. Şuraya doğru şöyle kuracağım çadırı. Çadırı oraya kurdum. Ee, torbayı da doldurdum, buraya astım. Bunu buraya asmamın sebebi burada çeşmede oluk var. Oluktan hayvanlar su içtiği için de e, sabun ya da deterjan kullanamıyorum elimi falan yıkarken. Burada rahatça sabun kullanacağım. O yüzden onu oraya astım. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Günaydın. Ee, ben normalde yarın gidecektim ailemin yanına. Bir gün erken gitmeye karar verdim. Şimdi toparlandım ben. Yola çıkıyorum yavaş yavaş. Şöyle tişörtümü yıkamıştım. Kurumamış. Böyle bir astım. Birazdan kurur hemen zaten. Bu arada sabah şunu bir doldurayım dedim. Boşalmıştı. Hem bir elimi yüzümü yıkarım hem de belki duş alırım diye. Vallahi bu yırtıldı böyle. Mecbur çöpe atacağız bu arkadaşı. Nazar değdirdik herhalde. Vallahi bazen bazı şeyleri çok basit düşündüğümü fark ediyorum ya. İşte içine su doluyor mu? Doluyor. Isınıyor mu? Isınıyor. İşte yıkanabiliyor muyum? Yıkanabiliyorum. Yani hiç suyu taşıyor mu diye düşünmüyorum yani. Herhalde biraz daha geniş düşünmek lazım böyle şeylerde. Suyu taşır mı taşımaz mı diye hiç düşünmemiştim yani. Şey, duş patladı. Yapacak bir şey yok. Şimdi yavaş yavaş yola çıkıyorum. Dün ben zaten Samat Yaylası'na gelmiştim. Buraya kamp kurmuştum. Şimdi Abant Gölü'nün oraya doğru gideceğiz. Oradan bir gölü seyrederiz şöyle bir. Sonra da başlarız otostopa.
E, Abant Gölü'nün kenarına geldim ben. E, şöyle bir göl. E, burası tektonik hareketler sonucunda oluşmuş Heyelan Set Gölü'ymüş. bin üç yüz yirmi sekiz metre rakımda. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer alıyormuş. Bolu'nun Mudurnu ilçesine bağlı burası. Bolu'ya da otuz yedi kilometre mesafede. Burada bitki çeşitliliği çok fazla olduğu için ve aynı zamanda buraya has endemik bitkiler olduğu için bin dokuz yüz seksen sekiz yılında burası Tabiat Parkı olarak ilan edilmiş. Şu anda girişler ücretli, yayalar sekiz lira, motorlu bisikletler dokuz lira, normal araçlar yirmi dört lira. O şekilde. Şimdi ben yola çıkıyorum yavaş yavaş otostopla. Bu videoyu burada kapatıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenerek, yorum yaparak, kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.